Vê derê dê gel rayedaran her wiha malumat û agahiyan dê ji wan bigire. Dûvre jî dê derbasî her wiha senterê din yên erdhejê bibe. Belê ev ye hûn dibînin Nêçîrvan Barzanî gihişte vê derê ji aliyê rayedarên Tirkiye ve tête pêşwazîkirin. Nêçîrvan Barzanî li Dîlokê ye. Ji yekem rojê heta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî hemû jî.
ئەو وەزیری پێشوازی. جێگر سوڕت نەما. هاتم ئۆکەی. صوت جێگر صوت عام کۆ جێگر صوت عام کۆ صوت عام.
Em lêre متطور. ئەو مەکاینت کل منطقه هەر جێگی پێویستە ئەم لێرە ڕێنمایی کەن تهێنێری. خواردنا گەرم و ئەگەر چ پێویست مەخزن هەبی.
Tamam. Tamam çıkma.
Zamanda çadır kentleri,
Em bo çêkirina şarê xeyma û konteyneran şûlê van îş û karê van lêre birêve.
Hasan abi dik dur. Hasan abi.
Yani özetle bu kriz merkezinde afet yönetiminin bütün kademelerinin ana birimleri burada.
Yani nokta esasî ya birêvebirina ew karûbarê afeta ku hate kirin navenda ya esasî lêre.
Alandan verileri burası topluyor
Hemû tiştê ku mentiqê tên lêre têne xirkirin.
Ve buradan emir komutayla yönetiliyor.
Ve lêre ew telîmatê pêwîst bi rêya ben tenê
Aynı zamanda buradaki iş ve işlemlerin koordinasyonundan sorumlu bir bakanımız var.
Her wesa wezîrek me heye ke berpirs e li îş û karê
Sayın Bakanımız iş ve işlemlerin yürütülmesine nezaret ediyor.
Ew îşrafê diketin ka çawa îş û kar birêve diçe.
Alandaki çalışmaları bizzat kendisi takip ediyor.
Ew xwe bizzat mutabaa îş û karê meydanî kirin.
Günlük her akşam burada Sayın Bakanımızın başkanlığında bütün kurumların katılımıyla değerlendirme toplantıları.
Rojane em kobûna ve diraseta hemû bashet ketin beşdarbûna hemû layenê mehnî.
Ayrıca Ankara'dan İçişleri Bakan Yardımcımız burada.
Her wesa cêgirê wezîrê navxwe li Enqerê hatiye.
Bölgede şu an görev yapan dış illerden gelen dört tane de diğer il valilerimiz var. Ben dahil.
Çar parêzgarê dike parêzgarê dike hatiye ez xwe jî yekek
Ayrıca diğer illerden gelen yine vali yardımcılarımız, kaymakamlarımız var, il müdürlerimiz var.
Dîsa birêveberê muhafiza qaymeqam û cêgirê muhafiza lêre.
Biz de Gaziantep valimizin çalışmalarına katkı sunmak, destek olmak için buradayız.
Em jî lêre ku harîkar bîn gel muhafizê me Qazî Entabê ew harîkariya pêwîst be em.
Genel yönetim bu.
Bu tarafı
Genel yönetim bu.
Yani şêwe giştî birêveberiyata giştî ew ye.
Genel itibariyle de Antep ilimizde halen enkazdan kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Ama enkaz sayısı azaldı. Arama tarama faaliyeti yaptığımız enkaz sayısı azaldı.
Berdewama çalakiyê me lêgerînê belam lêgerînê ku
16'ya düştü Sayın Valim. Biraz önce aldım.
16'ya düştü.
Bêne peydakirin ya kêm bûyî ew jimara heyî bûyîne 16 jimara ku zor nike 16.
Maalesef 3729 vatandaşımız Antep'te hayatını kaybetti.
3229 hawlatê me li Entabê.
15 bin civarında da yaralımız var.
15,000 jî nêzîk 15,000 jî birîndar me yê.
Ama sevindirici tarafı 2 saat önce yeni bir vatandaşımız enkaz altından sağ kurtuldu.
Canlı kurtarıldı.
Belam ew ciyê dilxweşiya me 2 saet pêş nûke jî me şiya yekê li hewlatê xwe bi zîndû rizgar bike.
Alan itibariyle de şu an çadırlarımız kuruluyor, konteynerlarımız kuruluyor.
Niha jî em dest pê kiriye me di kempê Muxeyema çêdikin, yê konteyneran çêdikin.
Bütün alanlarda sıcak yemek ve ikram malzemelerimiz dağıtılıyor.
Li hemû wan muxeyema me xwarina germ û ew kelûpelê pêwîst belav dikin.
Bir taraftan da hasar tespit çalışmalarına başlandı.
Layê dike jî dest pê kir tespîta ew xesar û ziyan û zererê dike û heyî tespît
Acil yıkılması gereken binaların da yıkımına başlandı.
Û ew bînayên ku pêwîst e pele bêne rûxandin dest bi rûxandina wan hatiye kirin.
Hayatın
Toparlıyoruz Antep ilimizi.
Em ê muhawele dikin wekî Antepê îade wez'ê xwe bikin.
İnşallah toparlıyoruz.
İnşallah dê tiştên îade kin.
Evet, buyurun. Mikrofonu açalım.
Tabii yekem tişt zor spas bo cenabê walî û cenabê cêgirê walî.
Tabii her şeyden Sayın Vali Bey ve Vali Bey Yardımcısı şükranlarımızı sunuyoruz.
Bo evê tewzîha ku da li ser kirin.
Yapılan bu Bilgilendirme için.
Ez hez kem bêjme cenabê we û miletê Tirkiye hatina me evro bo êre û amadebûna me lêre bo derbirîna xemxoriyê û sozê û wefadariye bo gelê Tirkiye û ew xelkê lê qewmawî.
Zaten bunu aktarmak istiyorum. Bugünkü burada varlığımız, gelişimiz Türkiye halkına, Türkiye milletine bu acı paylaşımız, vefa ve sözlerimizi acı paylaşmamız için burada bulunmaktayız.
Navê cenabê Serok Barzanî
Sayın Başkan Barzani adına
û navê gelê Kurdistanê em serexweşiyê hemû wan malbata dikin yê ku ezîzê xwe li dest dayî.
Ve bütün Kürdistan halkı adına bütün azizlerini kaybeden tüm ailelere başsağlığı diliyoruz.
Û hêviya çak çêvebûnê dikin bo birîndara.
Ve yaralar için acil şifalar diliyoruz.
Ew tiştê min divêt bibêjim ev ye hemû zurufêt nexweş da yê ku bi seme hatey me hemû gavê Tirkiyeya dîtey harûkar bûye û palpişt bûye bo me.
Buradan benim söylemek istediğimiz tüm sıkışı günlerimizden Türkiye her zaman bizim yanımıza yer alıp destek vermiştir.
Û zurufêt zûrêt nexweş da hemû gavê ya geme rawestayî û harûkariya me ya kirî.
Ve en kötü şartlar bizim yanımıza yer alıp Ve bize destek vermiştir.
Milletê Türkiye û dewleta Türkiye.
Türkiye milleti ve Türkiye devleti.
Evro ev musîbeta ku çêbûyî lêre nikme li Kurdistana Iraqê da li her malekê evro taziya heye.
Bugün Türkiye'de yaşanan bu musibet günler bütün Kürdistan'daki tüm evler, tüm ailelerde aynı acıyı paylaşmaktalar.
Ve li zor ciha merasimêt şahî û merasimêt yet heflat û evane yet hatiye lağ kirin bo derbirîna soza wan û soza xwe bo gelê Türkiye.
Ve Türkiye milletine bu acıları paylaşmak için birçok yerlerimizde etkinlikler, düğün etkinliği ve diğer etkinlikler durmuş durumdalar.
Du imkaniyatê xwe yet Herêma Kurdistanê me muhawele kir ewa me pê çêdibît em bikeyn û dêkeyn.
Bizim Kürdistan'daki imkanlarımız içerisinden yapabileceğimizi yapmaya çalıştık ve de çalışacağız.
Tabî cê xwe daye rastî ez spasiya hemû dam û dezgayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û kertê taybet evêt ku pê çêbûyî ew tiştê ku li dest we hatê yê kirî.
Ve bunda söylemesi gerekiyor ki bütün Kürdistan'daki ilgili birimleri, yardımda bulunan tüm ilgili birimleri ve özel sektörlere elinden gelen geldikleri yaptığı kadarıyla şükranlarımızı sunmak istiyorum.
و bes min divêt spasiyeka taybetiya dezgayê Xêrxwazê Barzanî û Kak Musayê bikem ku ev ro lêre ewî jî hazir e geme da.
Özel olarak Barzani'nin Yardım Vakfı'na ve Barzani Yardım Vakfı'nın başkanı da Sayın Musa Ahmet Bey burada bulunmasıyla şükranlarımı sunmak istiyorum.
Ew îmkaniyatê me yê kêm me diviya em wefadariya xwe û soza xwe bo miletê Tirkiye.
Bu az küçük imkanlarımız ile Türkiye milletine ve devletine kendi vefamızı sunmaya çalıştık.
و inşallah ev zurûfê nexweş û ev dê têperît ez ê piştrast im.
İnşallah bu kötü günler, şartlar geride kalacaktır. Benden bundan eminim.
و ez ê piştrastîşim ku hikûmeta Tirkiya, Serokkomarê Tirkiya dê bi cidî li ser mesela avedankirinê rawestît و Tirkiya welatekî mezin e û bi tekîd dê vê qeyranê ji bi serbilindî têperît.
Ve bundan eminim Türkiye Devleti, Türkiye Cumhurbaşkanı yeniden imari iskanı için bunu yapacağını kapasitede olduğunu ve bu krizden başaracağını da inanıyoruz.
Careka dî serexweşiya me qebûl bikin.
Tekrar başsağlığımızı kabul etmenizi.
و inşallah Xwedê harûkar.
Allah hepinize yardımcınız olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Zor memnun.